Selamünaleyküm arkadaşlar. on dört belediye binamızı on beşe basacağız. Binayı e, nasıl bastığımı göstereceğim. Nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle üç tane işçimiz boşta. on dört belediye binasını altmış iki duvarım kaldı. Bir de binamıza büyülü öğelerimize bakalım. Kahraman kitap, inşaat kitabı, kahraman çekicimiz var, büyü çekicimiz var, inşaat çekicimiz var. üç tane ürünümüz var. Biraz da tabii ki madalyamız var. Çok fakiriz ama madalya fakiriz. Fazla bir şeyimiz yok. dört yüz altmış yedi. Şimdi binamızı on dörtten on beşe çekişle atalım. Ve bize iki yeni savunma veriyor. Bir tanesi monolit, iki tane de büyü kulesi veriyor. Çok etkili ve güzel savunmalar. on beşe basıyorum. Çekişle basacağım tabii ki. Evet, on beşe bastım. Bize büyülü arka plan hediye etti. Kahraman güçlendirme artı beş, güç arttırma, birlik seviyelerimizi arttırıyor. Kaynak artışı ve yıldız bonusu beş gün boyunca. Şimdi ne yapabiliriz? Burada bize önce arka planımızı alalım. Bakalım, yeni arka plan seç diyorum. Evet, aslında güzel. Şurada pembe taşlar gibi duruyor. Çiçek de olabilir. Çiçek, pembe çiçek gibi, evet. Burada bir küçük bir sulak bir alanımız var. Yan köye geçişler ve başkente saldırılarımızı güzel yere koymuşlar aslında. Ya, hoşuma gitti benim. Ama köyün alt zemini yine yeşil kalacak. Sonuçta köy burası. Şimdi ne yapabiliriz? Bize ne vermiş? Ona bakalım. üç tane savunma, iki tane büyü kulesi, bir tane monolit.
Şuraya bir daha bakacağım. Dükkana. Yani evet, on beş belediye binası paketi sekiz yüz elli T L. Güzel fiyatlar var ama gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Güncelleme mega paketi bin altı yüz doksan dokuz T L. Güncelleme paketi sekiz yüz elli T L. Yine bir güncelleme paketi yüz yetmiş T L. Belki bu alınabilir aslında ama en ideal işlerinde bu. seksen beş T L iksir paketleri var. Bir de kahraman, kahraman iksiri on yedi T L. Evet, burada bir de destansı büyülü arka planı var. Evet, biraz daha farklı. Yani aslında hediye ettiği pi-, arka planın biraz daha farklı versiyonu. Şuradaki şeyler, evet, güzel aslında, kötü değil. Yanlışlıkla alıyorduk az daha. Satın almayı iptal ediyorum. Barbar Kral'a bakalım. Büyülü Kral. Evet. El boğumları buz. Ve şey güzel, güzel görünüyor. Arkasında bir zırh var. Elindeki kılıç buz gibi. Saçları fena olmuş aslında ya. Güzel duruyor aslında. Ama özel çağrılan birimler var. Bunlar da farklı. Ses efektleri falan hepsi var bunların aslında. Kraliçeye bakalım. Bu kraliçe de güzel, evet. Oku fırlatıyor. Ama tabii ki yüz yetmiş T L gerçekten pahalı arkadaşlar yani. Büyülü koruyucu. Oo, güzele benziyor. Havada uçuyor. Elinde kitap var. Kitabın içerisinde üçgen işaretler var sayfada. Hmm, elinde asa yok. Muhtemelen evet. Eliyle vuruyor. Ayakkabıları mor. Evet, ben bunu beğendim aslında. Güzel duruyor, evet. Güzelmiş. Alınabilir. Şampiyona geçelim. Mızrak. Ve kolunda bir tane kuş. Acaba kuşla mı vuruyor, mızrak mı atıyor? Bu da denenebilir aslında. Bir dakika, şimdi yükseltmelerimizi yapalım. Belediye binamızda ne var?
Kahraman çekiç, büyük kitabı. Şimdi bir tane ne alabiliyoruz? Kahraman çekici alamıyoruz. Bir tane inşaat çekici alayım. Yoksa pardon bir dakika. üç yüz kırk dokuz şu monoliti alalım bir. Şimdilik şuraya koyuyorum. Monoliti bas diyeceğim. Birinci seviyesine. Ve bastım. on yedi gün yirmi üç saat. Şimdi ben bunu bitirsem mi bitirmesem mi? Yok, bitirmeyeyim aslında. Başka ne basabiliriz? Bir tane inşaat kitabımız var ama yeterli ganimetimiz yok. beş milyon beş yüz ganimetimiz var. Ve şurayı toplayalım. Ne istiyor bizden bakalım. on dört milyon. Ne kadar lazım bize? yedi milyon yaklaşık sekiz altı milyon yüz falan altın ganimet lazım. Şuradan alabilir miyiz acaba ya? Ne kadar madalyamız var? iki bin yüz. Evet, aslında alınabilir. Ama buradan da alabiliriz. Şuradan alayım ya. Baskın madalyalarıyla alayım. bir, iki, on dört. İki tane yeter. Bir de saldırı atarız. Bir tazı balon. Bence güzel olur. Şuradan istek atalım. Aa, klan kalesi evet. Şöyle. İşte aldım. Bir saldırı yapalım. on dördü tamamlarız muhtemelen. Şöyle ganimeti bol bir köy bulalım. beş yüz bin. Yeterli olur mu? Olmaz. Bakalım yedi yüz elli bin. Milyonluk bulabilecek miyiz acaba? Yani bu saldırıyı ganimet kasmak için yapacağım arkadaşlar. Belki çok güçlü köy olmayabilir. Zayıf köy olabilir. Ganimet bakıyorum. Çok düşük geliyor. <clears throat> Çok düşük, çok. Bulamadık.
Ah be, o iki yedi yüz bin çıkanı da alsaydım keşke. Şimdi nerede bulacağız? Bak on dörde basmış bir tane rakip çıktı. E, on beşe basmış. Aslında bir on beş denemek lazım ya. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar burada. Fazla bekletmek istemiyorum. Evet, buraya zayıf bir köy aslında. Şuraya dalabilirim aslında ya. Şuradan bir tane balon atalım. Tuzak varsa kale, kale boş. Hoppa. Yalnız binayı alamadık. Of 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 of. Ne yapalım? Şuradan, şuradan kırıcı. Şuradan bir kırıcı daha atıyorum. İçeri girmemiz lazım. Şuradan tazı balon şampiyon atıyorum. Şuraya bir tane atmam lazım. Şuradan, şuradan tazı balona başlayalım. Kırıcıyı da atıyorum. Şuraya bir hız büyüsü. Şuraya donduralım. Şuraya bir hız büyüsü. Şu askerleri atmam lazım. Şu hava savunmayı donduralım. Zaman daralıyor. Bir askerleri yayalım. Şuraya bir hız büyüsü atacağım arkadaşlar. Daha hızlı olsun diye. kırk iki saniye var. Muhtemelen köy fullenecek.
Ganimetimiz yetmeyecek galiba ama. Saldırıda atarız ya. Az bir şey kaldı, evet. Ama bir dakika, benim burada olması lazım. Ya. Sanki var mıydı? Yok. Bir saldırıda.
Osman abi. Bir tane daha saldırı yapma, bir tane daha saldırı yapma.
Efendim. Evet arkadaşlar, videonun kaldığı yer, kaldığımız yerden devam ediyorum. Evet, biraz ganimet topladım. Şimdi savunmalardan büyü kulesi. Büyü kulesinin bir tanesini inşaata verelim. Nereye koyalım? Koyalım buraya. Evet, çekici kitap atmayacağım. Çünkü fazla çekicim bir kitabım yok. Atamıyorum. Normal bir şekilde ilerleyeceğiz. Evet, bir tane daha kalıyor. Onu da ganimet kastıktan sonra atarım. Monolitimizi koyduk. Bir seviyede. Büyük kulesi bir seviyede. Evet arkadaşlar, bir de burada tabii gördüğünüz gibi kışlamız, normal kışlamız bir tane düştü. Kara kışlamız bir tane düştü. Bundan dolayı köyümüzde açıklıklar var. Onlara tabii köy düzenlemesi yapacağız. Laboratuvarı basmamız gerekiyor. on iki buçuk milyon iksir istiyor. Kaç gün? on iki gün. Ve büyü fabrikamıza bakalım. dokuz milyon istiyor. dokuz gün. Evet, yeni bir özellik var aslında. Yeni bir büyü geliyor. Geri çağırma büyüsü. Ve basarken de arkadaşlar büyü üretebiliyoruz. Bunu düzelttiler. Bu çok güzel oldu aslında. Çok hoşumuza gitti. Kartal topuna seviye gelmiyor arkadaşlar. Büyücü kulelerine geliyor. Toplara geliyor. Hava savunmalarına geliyor. Seviye. Okçu kulesine geliyor. Hero'larımıza beşer seviye vereceğiz. Ve videodayken bir çekiç atalım. elli altı yapalım. on dokuz bin iki yüz istiyor. Bir sonraki seviyesini iksir olduğu zaman seviye vereceğiz. Havanlara seviye geliyor. Sadece kaya saçar, kartal topu, bunlara şu an seviye yok. Muhtemelen bir sonraki güncellemede gelecek. X yayına seviye geliyor. Cehennem Kulesi'ne seviye geliyor. Bayağı işimiz var yani. Tabi bir de en önemlisi duvar. Şu an sekiz milyona bir duvar basıyoruz. Rengi de çok güzel aslında. Mor. Bir de böyle farklı bir mavisi var. Güzel bir renk aslında. Bütün olduğu zaman güzel olur diye düşünüyorum.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlerseniz ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bu tarz videoları istiyorsanız yorumları ekleyebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Kalın sağlıcakla.